İyi akşamlar dostlar. Son haberlere bakıyoruz. Rusya, Türkiye'nin doğal gaz borcunu 2024'e kadar ertelemiş durumda. Rus uzmanlar Reuters'a konuştu. Aslında önceden belli olmuştu çünkü Türkiye'nin cari açığı 4.4 milyar dolar olarak açıklandı. Beklenti 5 milyardı ki Rusya 600 milyon doları ertelediği için bu şekilde bir haber servis edildi. Cari açık yine de çok. Ülkemizin ekonomisi bakımından önemli bir gelişmeye aktardık. Rusya, Türkiye'nin doğal gaz borcunu ertelerken konuyla ilgili Reuters'a şu açıklama yapıldı. Türkiye'nin enerji fiyatlarındaki duruma bağlı olarak gelecek aylardaki diğer ödemeler için de toplamda 4 milyar dolar değerindeki paranın ertelenebileceği ifade ediliyor. Yani Rusya'ya borcumuzun 4 milyar doları bulabileceğinin de altı çizilmiş. Geçen günlerde Enerji Bakanı Fatih Dönmez basın açıklaması yapmış. Ödemelerin ertelenmesi konusunda Ankara ile Moskova arasında mutabakata varıldığını duyurmuştu. Rusya tarafından bu konuda ilk resmi açıklama gelirken ne kadarlık borcun ertelendiği de ilk kez duyuruluyor. Dediğimiz gibi şu anlık 600 milyon, daha sonrasında 4 milyar dolara da çıkabilir. Rusya tıpkı İtalya gibi Libya'nın petrol zenginliklerini sömürmeye devam ederken Rusya'nın Tatneft şirketi ki aslında Rusya dememize bakmayın, burada bilindiği gibi Rusya içerisinde çok sayıda özerk Türk Cumhuriyeti bulunuyor. Onlardan birisine bağlı fakat sonuçta para Rusya'ya gidiyor. Rusya'nın Tatneft şirketi Libya'da yeni petrol yatağı bulduğunu duyurdu. Libya'nın Gadamis Havzası'nda günlük 1870 varil kapasiteli yeni bir petrol keşfi yapıldı. Rus firması Tatneft için 3. keşif haberi paylaşılıyor. Böylelikle Rusya Libya'da petrol bulmaya devam ederken şirket Muammer Kaddafi'nin devrilmesine yol açan 2011 NATO ayaklanması patlak verdiğinde operasyonlarını askıya almıştı. O zamandan bu yana Libya'da 200 milyon dolarlık keşif yatırımı yaptıkları da not düşülmüş. Bir diğer haberimiz şu şekilde: Bayraktar TB2'nin Burkina Faso'da yeni görüntüleri paylaşılıyor. Burkina Faso'daki terör gruplarına karşı operasyon devam ederken İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, İngiltere'nin Ukrayna'ya uzun menzilli Storm Shadow seyir füzesini bağışladığını, füzenin menzilinin 300 kilometre olduğunu duyurduğu açıklamasına yer verilirken Rusya ise İngiltere'ye karşılık verileceğini iddia ediyor. İsrail ordusu işgali ve ablukası altındaki Gazze şeridine SİHA'larla saldırılara devam ederken bölgeden çok sayıda görüntü paylaşılmış. Vurulan noktanın Han Yunus bölgesinde Hamed sitesindeki bir bina olduğunu not düşelim. Bölge sakinleri binada oluşan hasarı incelerken ardından karşılık verildiği ifade edilmiş ki maalesef pek de karşılık olmuyor dostlar. İsrail'in demir kubbe hava savunma sistemi çoğu füzeyi düşürdü fakat maalesef bilindiği gibi bebekler dahi İsrail tarafından şehit edilmiş durumdaydı. Yine bugün Polonya Cumhurbaşkanı Duda Arnavutluğa resmi ziyaret gerçekleştiriyor. Duda başkent Tiran'daki resmi temasları kapsamında Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begay tarafından resmi törenle karşılanıyor.
Bir diğer haberimiz İran'ın yeni dronlarını tanıttığı yönünde haber paylaşılmış ki onlar da propaganda amacıyla her gün yeni drone tanıttıklarını iddia ediyorlar. Yine Lübnan ordusu bir türlü Suriyelileri ülkelerinden çıkaramamış durumda. Bilindiği gibi Lübnan hükümeti Suriyelileri ülkeyi terk edin çağrısı yapmıştı. Lübnan ordusu Metin kazasına bağlı Mansuriye beldesine baskın düzenleyerek sınır dışı edilmek üzere olan onlarca Suriyeliyi tutukladı. Fakat Suriyelilerin buradan kaçmaya çalıştığı yönünde de haber paylaşılıyor. Yine NATO tarafından dün başlayan toplantıya ilişkin basın açıklaması yapıldı. NATO'nun yeni bir kolektif savunma çağına girdiği, dolayısıyla NATO'nun hazır olduğu bir çağın başladığı ifade edilirken Türkiye'den Genelkurmay Başkanımızın da bu toplantıya katıldığını dün söylemiştik. Sudan'da çatışmalar devam ediyor. Her iki tarafta birbirlerine karşı propaganda videoları yayınlarken bu sefer ise Hızlı Destek Kuvvetleri'nin Sudan ordusundan çok sayıda askeri esir aldığı duyuruldu. Pakistan'da durumun son derece kritik olduğu ifade ediliyor. Kışlalara, polis karakollarına ve ordu merkezlerine saldıran halkın yanlarına ekipman ve silah alarak bu bölgede polise saldırdığı ifade edilmiş. Yine ordunun ekipmanları da halkın eline geçti. Pakistan ordusu siyasi alanlara ve konsolosluklara doğru ilerlerken radyo ve televizyon gibi çok sayıda ofis binası da halk tarafından basılmış durumda. Ordu yarından itibaren protestoculara karşı demir yumruk politikası uygulayacağını da ifade ediyor. Bölgede gerilim artıyor ki aslında İmran Han'ın serbest bırakılması yönünde mahkeme tarafından da yeni bir karar alındı. Siz bu videoyu izlediğinizde eğer mahkeme kararı uygulanmışsa İmran Han'ın serbest bırakılmış olma ihtimali de oldukça yüksek. Bu haber de önemli ki Pakistan'da İmran Han 90'dan fazla suçla yalandan yargılanıyor. Bu haberi de bu şekilde tekrar tekrar hatırlatalım. Önceki videomuzda bahsetmiştik. Bir cümleyle tekrar edelim. Azerbaycan ordumuz Ermenistan'ın işgalinde bulunan Zod bölgesinde Ermeni altyapısına yönelik büyük bir operasyon düzenlerken sabah saatlerinde verdiğimiz şehidin intikamı da alınmış oldu. Azerbaycan ordusu tarafından Ermenistan terör mevzileri vurulmaya devam ediliyor. Yine ülkemiz tarafından Türk Silahlı Kuvvetlerimiz veya MİT tarafından kullanılan SİHA'ların Aynen Arap bölgesinde Hemdun köyünde terör örgütü PKK'ya ait bir aracı imha ettiği duyuruldu. Leopardlar Altay tankının yeteneklerini kazanacak. Aselsan'la BMC arasında tanklara ilave yetenek kazandırılması kapsamında Leopard 2A4 projesi Alt Sistemler Sözleşmesi imzalandı. Günün önemli gelişmelerinden bir tanesi Aselsan tarafından sağlanacak sistemler, tank atış kontrol sistemi, uzaktan komutalı silah sistemi, tank lazer uyarı sistemi, sürücü görüşü, aktif koruma, yakın mesafe gözetleme gibi gibi dostlar sayamayacağımız çok sayıda sistemden de bahsedilmiş.
Dün Diyarbakır Lice'de gebertilen iki teröristin an itibariyle leşleri paylaşılmış durumda. Suudi Arabistanlı yetkililer kahve kreması sevkiyatında 8 milyon 280 bin 78 uyuşturucu hapı ele geçirdi. Uyuşturucu baskınında Suriye uyruklu 5 kişinin tutuklandığı yönünde de haber paylaşılıyor. Bugün İtalya'nın kuzeyinde Milano kentinde bir patlama oldu. Çok sayıda ambulansın ve itfaiyenin bölgeye sevk edildiği yönünde de görüntü paylaşılmış. Bugün Azerbaycan Milli Savunma Bakanı General Zakir Hasanov, Türkiye'de düzenlenen Anadolu Kartalı 23 tatbikatının seçkin gözlemci gününe katılmış durumda. Kendileri Türk yıldızlarının uçuşunu izliyor. Yine Irak'la ilgili haber aktaralım. KDP Genel Başkanı Barzani'nin Erbil ile Süleymaniye arasındaki gerginliğin sona ermesi ve hükümetin görevini sürdürmesi için KDP ile KYB arasında üst düzey yöneticilerin bir araya gelmesini talep etmiş durumda. Burada bilmeyenler için Talabani ailesiyle Barzani ailesi arasında, kısacası iki eşkıya arasında sorunlar devam ediyor. Dolayısıyla kendisinden de bu şekilde bir adım geldi. Talabani şu an itibariyle terör örgütü PYD'ye net şekilde desteğini ifade ederken Barzani yalandan sanki PKK'yı desteklemiyormuş gibi yapmaya da devam ediyor. Bugün İstanbul'da gerçekleşen tahıl toplantısı hakkında Milli Savunma Bakanlığı tarafından resmi açıklama yapıldı. Önümüzdeki dönemde tahıl girişiminin etkin şekilde faaliyetlerini sürdürmesine yönelik Türkiye ev sahipliğinde dörtlü formatta teknik bir toplantının yapılacağı da not düşülmüş durumda. Bu haber de bu şekilde servis edildi. Evet dostlar, son olarak Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yeni görüntüler paylaşılıyor. Son 30 gündeki teslimatlar, karada, havada, denizde, deniz altına, uzayda biz varız şeklinde savunma sanayisine yönelik yeni bir paylaşım yapılmış. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.